Merhaba dostlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Bugün size e, bir para iadesi olayından e, bahsetmek istiyorum. E, vakti zamanında bir L G G dört telefonum vardı. Çok beğenerek almıştım. Daha sonra bu, e, on beş Temmuz gecesi bir arıza yaşadı. İşin komiği tam da gecesini buldu. Peki bundan sonra ne yaptım? Neler yaptım? İşte para iadesini nasıl aldım? Onlardan bahsedeceğiz. Hem bu yolları bilmeyen arkadaşlar için de bir fikir olmuş olur. Şimdi ilk olarak telefonu ne zaman aldım? Telefonu Kasım iki bin on beşte almıştım. Ee, Vatan Bilgisayar'dan almıştım telefonu. O zaman bende bir S dört vardı Samsung'un. Ekran arızası vermişti. Ben de tamir ettirmek istemedim. Ee, Vatan Bilgisayar'a gittim. Fiyatı da uygundu. Ee, o zaman da işte Vodafone'la ikisinin arasında kalmıştım. Ee, garantisi olsun diye, e, Vatan Bilgisayar'dan aldım. Ki iyi ki de almışım. Size de tavsiye ederim. Böyle elektronik eşyalarınızı bilinen markalardan alın. En azından bir arızası bir şey olduğu zaman firmalar arkasında duruyor. Her neyse, Vatan Bilgisayar'dan Kasım on beşte almıştım, iki bin on beşte. Ee, bir altı yedi ay çok güzel kullandım telefonu. Çok da memnundum. Özellikle kamerasından, hızından falan. Ee, on beş Temmuz'da bu darbe m-, mevzuları olmuştu. İşte biz de interneti takip ediyoruz sıkı, işte ne oldu ne bitti falan derken birden telefon ekranı gitti. Ee, telefon ekranı gidince ben tabii panik oldum. İşte gelmedi, şarj mı yok dedim, yine olmadı. Ee, o zaman öğlen iş çıkışı direkt Vatan Bilgisayar'a gittim. Vatan Bilgisayar'ındaki arkadaş işte telefonun ana ekranının, şey, anakartının yandığını söyledi. Ee, istersen dedi arka tarafta dedi teknik servis var dedi L G'nin, hemen bir alt sokakta. Oraya götür dedi bana. Hemen direkt alırlar servise. Neyse, Vatan Bilgisayar'dan faturayı aldım. Ee, bir alt sokağa gittim. Bir alt sokakta, e, servise teslim ettim. Servisten servis fişini aldım. Tabii içime bir kurt düştü. Acaba dedim bu telefonda bu kronik bir şey mi? Merak ettim. Ee, internetten ufak bir araştırma yaptım. İşte şikayet vara falan girdim. Orada, e, bu telefonun gerçekten bir kronik rahatsızlığı olduğunu, anakartlarının işte sekiz ay, on ay, bir yıl arasında yandığını gördüm. Tabii, e, anakart gittikten sonra, e, bende bir korku oluştu. Ben şimdi bu telefon yapılırsa, yeniden arıza verirse yine elimde patlar diye düşündüm. Ne yapmam gerekir diye internetten araştırdım. E, araştırdığımda bunun yirmi gün içerisinde teslim edilmezse para iadesinin olacağını öğrendim. Yani servis verdikten yirmi gün sonra, tabii yirmi iş günü, buna pazarları katmıyoruz ve resmi günleri. yirmi iş günü sonunda telefon iade edilmezse, yani size teslim edilmezse sizin para iade hakkınız oluyor.
Tabii ben de bunu kullanmak istedim. Ee, öncelikle teslim tarihine baktım. Teslim tarihi işte on altı Temmuz. Ee, ondan sonra e, telefonsuz kaldık tabii. E, telefonsuz kaldığım zaman ben yedek bir telefon istedim servisten. Bak bu da bir dipnot. E, yedek telefon veremeyeceklerini söyledi. Ancak on gün içerisinde teslim edilmezse zorunlu olarak size yedek telefon vermek zorundaymış servis. Ve e, on gün sonra yani yirmi sekiz yirmi dokuz gibi Temmuz'un e, yedek bir telefonu aldım oradan ve beklemeye devam ettim. E, dokuz Ağustos'ta e, yirmi gün doldu ve hala telefon teslim edilmedi. Ben de işte servis fişini aldım. E, Çorlu Hakem Heyeti'ne gittim. E, orada telefonun bana e, teslim edilmediğini ve telefon e, yerine para iadesi talep ettim. Çorlu Hakem Heyeti'nden. E, tüketici Hakem Heyeti'nden sürekli unutuyorum. E, onlar da işlemimi şeye aldılar. E, işleme aldılar talebimi. E, sonra beklemeye koyuldum. Aradan bir ay geçti. Bir ay sonra e, servis aradı. Telefonun e, yapıldığını, teslim alabileceğimi söyledi. Ben de telefonu teslim almayacağımı, para iadesini istediğimi söyledim. Onlar da para iadesinin yapılamayacağını söylediler. Ben de servisten almadım telefonu. Onlar da serviste beklettiler doğal olarak. İşte gel zaman git zaman on Eylül'de şey yapılmıştı. Servis aramıştı. Bir, bir ay kadar sonra da Ekim'in onu on beşi gibi hakem heyetinden şey geldi. E, mesaj geldi. Hakem heyetine gittiğim zaman işte iadenin yapılacağını ve haklı olduğumu şey yapan bir yazı aldım oradan. Bu yazıyı Vatan Bilgisayar'a götürdüm. Vatan Bilgisayar servis şeyine götürmemi istediler. E, ne derler? Teknik servise götürmemi istediler. Teknik servis önce kabul etmedi. Sonra dedim bu dedim şey mahkeme kararı. Ondan sonra onlar işte bir yazı yazdılar. Yazıyla beraber telefonu bana teslim ettiler. Ben de telefonu götürdüm, Vatan Bilgisayar'a teslim ettim. Vatan Bilgisayar kalan işte malzemelerini, kutusunu, kulaklığını falan da istediler. Komple geri almak için telefonu. Onları da götürdüm. Daha sonra götürdükten sonra para iadesini verdiler bana. Nasıl verdiler? İşte benden bir I B A N numarası istediler. I B A N numarasını verdim. I B A N numarası sonrasında para iadesini aldım. Tabi burada atladığım bir şey var. Parayı nasıl ödediyseniz parayı öyle iade alıyorsunuz. Yani kredi kartıyla ödeme yaptıysanız geri ödemeniz kredi kartıyla yapılıyor. Nakit ödeme yaptıysanız geri iadesi nakit ödeme olarak yapılıyor.
Ben Odea Bank'tan ödemiştim. Yani Odea Bank'tan almıştım taksitli olarak. Geri iadesi Odea Bank üzerinden yapıldı. Gerçi hakem heyetinin elimde kağıdı olduğu için hangi I B A N numarasını veriyorsam o I B A N numarasını yatırmak zorundalar. E ben de kendi I B A N numaramı verdim ve kendi I B A N numaramı yatırdılar. Yani böylece para iademi eksiksiz olarak aldım. on ay boyunca telefonu kullandım. on ay boyunca kullandım. on ay sonrasında verdiğim parayı aynı şekilde geri aldım. E, bu haklara sahip olmak güzel bir şey. Bu hakların bilincinde olmak da ayrı güzel bir şey. O yüzden arkadaşlar e, telefonlarımızı internetten vesaire şeyden alacağımıza, yani arkasında bir garanti olması için böyle e, kurumsal firmalardan almak daima daha iyi oluyor. E, şimdilik bu kadar. Umarım size bir katkısı olmuştur bu paylaşımın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.